36 olarak açıklandı. Neler söylemek istersiniz?
%36 enflasyon rakamı fakat yeterli değil. Yani %50'nin altında zam olmaması lazım. Ben emekliyim. %50 zam bekliyoruz.
Vallahi ne söyleyeyim, iyi oldu herhalde. Yani bu zamlara göre biraz iyi oldu. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Açıklandı bugün. Neler söylemek istersiniz?
Herhalde son 20 yılın en yüksek enflasyonu çıktı sanırım. Tabii hayat pahalılığı devam ediyor. Enflasyonun yüksek çıkması alım gücümüzü yine düşürüyor, düşürmeye de devam ediyor. Artışlar iyi gibi, asgari ücretin artışı, memurların artışı iyi gibi gelse de ama alım gücümüzde düşüşler devam ettiği için onun birçok anlamını ben göremiyorum. Doğrusu keşke enflasyon hiç olmasa, ücretler de düşük olsa, alım gücümüz yerinde saysa diye düşünüyorum. Ama sonuçta son yıllarda açıklanan enflasyon oranına göre halkı biraz daha inandırıcı gibi bir görüntü ortaya çıktı. Enflasyonun %36 olarak açıklanması. Ama sonuçta hepimizi bir şekilde etkiliyor enflasyonun yüksek çıkması. Alım gücümüzü düşürüyor. Allah yardım etsin millete.
Enflasyon rakamları bugün açıklandı %36 olarak. Neler söylemek istersiniz?
Emeklilere çok iyi verdi. Teşekkür ederiz.
Kızım aldığı gibi geri. Daha vermeden geri aldı. Vermeden geri aldı.
Enflasyon rakamları bugün %36 olarak açıklandı. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi bu enflasyon rakamları var ya, bizim başımızın üstünde bir bulut olmuş. Bu bulutun altında çöküp gideceğiz yani. Öyle bir durumdayız ki nefes aldığımız yok. Yarın gün nefesi de zam gelecek, biliyor musun? Bu nefesi de bizde alacaklar. En son bu nefesi de bizde alacaklar, biliyor musun? Ne biçim memlekette yaşıyoruz? Bu memleket güzel memleket. Bu memleket gibi dünyada hiçbir memleket yok ama her şey berbat oldu gitti. Anlamadım bunu kızım ben. Ben bunu anlamadım gerçekten.
%36 olarak açıklandı. Neler söylemek istersiniz?
Çok. Yani bayağı çok.
Rakamları %36 olarak açıklandı. Neler söylemek istersiniz?
Çok güzel oldu. İnşallah %100 olur.
Enflasyon rakamları açıklandı %36 olarak. Neler söylemek istersiniz?
Enflasyon %36. Ya ekonomi gördüğüm kadar şu anda ki çok kötüye gidiyor. Ben daha ne söyleyebilirim ki? Ekonomi gidişatı çok kötü. Ben bir vatandaş olarak pek memnun değilim. Beklentilerimiz daha güzeldi ama maalesef şu andaki hükümetimiz beklentiyi karşılamadı diye düşünüyorum. Şu an en son şeyler açıklandı. Bu emekli kesimiyle memur kesimini %25'lerde bir zam verildi. Şahsen ben bir vatandaş olarak soracak olursun, ben pek memnun değilim. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz, göreceğiz.
Türkiye'nin her tarafını geziyordum. Ama şimdi gezemiyorum. Ekonomik zorluklar nedeniyle gezemiyorum, gidemiyorum. Çakıldık kaldık İskenderun'a.
Hayatımızı bitirdiler. Şimdi gezmek istiyorum. Yeğenlerimin yanına gitmek istiyorum. İzmir'e, Ankara'ya, İstanbul'a gitmek istiyorum. Gidemiyorum. Yol parası çok. Mazot pahalı, sigaralar pahalı. Bitirdiler yani, öldürdüler yani.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi söyleyeyim, öncelik ben emekliyim. Anne babadan emekliyim. En önemlisi emekli maaşları. Kocamız ölüyor, annemiz babamız ölüyor. Emekli maaşımızın yarısını devlet kesiyor. Ne hakla kesiyor? Kendi maaşımızı, anne baba mirasımızı bize vermiyor. Nisa suresi der ki öksüz, dul, yetimlerin maaşı, parası, malı, mülkü yenmez. Ben bunu Diyanet Başkanı Mehmet Görmez, Mehmet Bardakçı'ya ilettiğimde beyefendiler istifa etmek zorunda kaldı. Devletin en büyük problemi biz emekliyiz. Benim eşim rahmetli oldu, kızım üniversite okuyor. Zaten babayı kaybettik, acımız var ve babanın maaşını devlet ne hakla alıyor? Hadi buyur, emekli nasıl geçinsin? Bir de yarısını devlet alıyor. Eğer bu dertlerimizi dinliyorlarsa lütfen emekli, öksüz, dul, yetim maaşlarını tam versinler. Kendi devletin bize kocam aldığında 4300'dü. 3 yıl önce, bugün benim kızım üniversite okuyor. 9 Eylül alıyor çocuk 2000 lira. Bugün peynir almaya gittim. 35 liralık olan dil peyniri bugün 55 lira. Yemin ederim alamadım. Vallahi billahi alamadım. Yani evimizde odunumuz ve kömürümüz çok pahalı, alamıyoruz. Kömür geçen yıl 37,5'tu Sayın Cumhurbaşkanım. Atakaş Rus linyit kömür 37,5'tu. Bugün fiyatı 90 lira ve 110 lira. Ben anne ve babamdan 2000 lira alıyorum. Odun mu alayım, kömür mü alayım, pirinç mi, yağ mı alayım, şeker mi, tuz mu? Kahve bugün 150 lira. Bu kadarcık 5 liraya kahve aldım, 2 fincanlık. Siz bizim yerimizde olsanız bakayım nasıl yaşayacaksınız? Kim ekonomist bu dünyada? Kim biliyor musun? İşsizler, emekliler ve mağdur olan insanlar, biz ekonomistiz.